Şöyle bir anlaşma düşünün, imzaladığınızda herkes size kaybettin diyor. Tam bir yenilgi gibi. Ama sonra bir bakıyorsunuz tarihin akışını değiştiren en büyük zaferlerden biri olmuş. İşte bugün Hudeybiye Anlaşması'nın tam da bu inanılmaz hikayesine, yani görünüşte bir tavizin nasıl stratejik bir dehaya dönüştüğüne yakından bakacağız. Şimdi hikayeye en başından değil de en heyecanlı yerinden başlayalım isterseniz. Her şeyin seyrini değiştiren o kritik andan. Kureyş, Müslümanların zayıf bir anını kollamak için bir elçi gönderiyor ve bu elçi Mekke'ye döndüğünde öyle bir rapor sunuyor ki herkes şok oluyor.
Bir anlığına kendinizi Kureyş liderlerinden biri gibi düşünün. Elçinizi göndermişsiniz. Beklediğiniz haber ne? Ordu darmadağın, liderlerini satmak üzereler falan. Ama elçiniz bir dönüyor, size diyor ki ben kralların saraylarını gezdim ama Allah'a emin ederim böylesine bir bağlılık, böylesine bir saygı görmedim. İşte bu sözler var ya, Kureyş'in bütün planlarını alt üst eden ilk domino taşıydı resmen.
Peki, Urve gibi tecrübeli, görmüş geçirmiş bir diplomatı bu kadar sarsan, fikrini kökünden değiştiren şey neydi acaba? Cevabı bulmak için o gerilim dolu yolculuğun en başına gitmemiz gerekiyor. Aslında her şey çok masumane, çok barışçıl bir niyetle başlamıştı. Sadece Kabe'yi ziyaret etmek için yapılan bir umre yolculuğu. Ama bu yolculuk çok kısa bir sürede neredeyse kılıçların çekileceği, herkesin nefesini tuttuğu dev bir diplomatik krize dönüştü.
Müslümanların bu yolculuğu adeta adım adım gerilimi artan bir film gibiydi düşünsenize. Önce ana yollarının kesildiğini öğreniyorlar, sonra çatışmadan kaçınmak için sarp, zorlu bir patikaya girmek zorunda kalıyorlar ve tam Mekke'nin kapısına dayandıklarında işte o anda her şeyi durduran o ilahi an yaşanıyor. Bakın, bu basit bir devenin inatçılığı falan değildi. Peygamber için bu an tıpkı yıllar önce Ebrehe'nin o devasal ordusunu durduran ilahi gücün bir işaretiydi. Mesaj çok netti. Zorla girmeyeceksiniz. Güçle değil, akılla, diplomasiyle ilerleyeceksiniz.
Ve işte tam o anda peygamberin söylediği şu söz bütün krizin adeta çözüm anahtarı oldu. Allah'ın kutsal saydığı şeylere saygı gösteren ne teklif ederlerse etsinler kabul edeceğim. Düşünün, bu savaşı değil barışı en tepeye koyan bir liderin duruşuydu. Bu sözle birlikte müzakere kapısı ardına kadar açılmış oldu.
Şimdi hikayenin başına, yani Kureyş elçisi Urve'nin o kampa geldiği ana geri dönelim. Bakalım o dışarıdan bir göz olarak ne gördü, durum nasıl görünüyordu?
Şimdi Urve kampa gelirken kafasında ne var? Bunlar derme çatma bir topluluk, ilk tehlikede liderlerini satıp kaçarlar diye düşünüyor. Ama kamptan ayrılırken sunduğu rapor bambaşka. Peki ne oldu da fikri böyle 180 derece değişti? O şok edici gözlemleri neydi?
Urve'nin geldiği dünya gücün ve sadakatin kılıçla, parayla ölçüldüğü bir dünyaydı. Ama burada gördüğü şey akıl almazdı. Düşünsenize, insanlar liderlerinin abdest aldığı suyun yere düşen damlalarını kapışıyor, yüzlerine sürüyorlar. Huzurunda fısıltıyla konuşuyorlar, saygıdan yüzüne bile bakamıyorlar. İşte Urve o an anladı ki bu korkuyla kurulmuş bir düzen değil. Bu sevgi ve saygıyla örülmüş, kırılması imkansız bir bağ. Ve bu bağ Kureyş'in ordularının asla yenemeyeceği gerçek güçtü.
İşte Urve'nin bu raporu Kureyş'i masaya oturmayı ikna etti. Böylece tarihin en çok tartışılan, en zorlu anlaşmalarından birinin yazım süreci başlamış oldu.
Ama Kureyş'in niyeti barış yapmak falan değildi. Onlar masaya Müslümanları küçük düşürmek için oturdu. Gönderdikleri müzakereci Süheyl'in tek bir hedefi vardı. Peygamberi kendi adamlarının gözünde zayıf gösterecek, onurlarını kıracak maddeleri kabul ettirmek.
Süheyl'in derdi kelimelerdi, ünvanlardı. Allah'ın Resulü yazmasın, Rahman yazmasın gibi şeylerle uğraşıyordu. Ama peygamberin baktığı yer çok daha ilerisiydi. O geleceği kazanmanın peşindeydi. Allah'ın elçisi ünvanının silinmesini de kabul etti. O yıl Kabe'ye girmemeydi. Çünkü biliyordu ki bu görünüşteki küçük kayıpların karşılığında paha biçilmez bir şey kazanıyordu. Tam 10 yıllık bir barış. Ve işte bu barış ortamı her şeyi değiştirecekti.
Fakat anlaşmada öyle bir madde vardı ki, işte o bardağı taşıran son damlaydı. Maddeye göre eğer bir Mekkeli Müslüman olup Medine'ye sığınırsa geri iade edilecekti. Yani kendi kardeşlerini bile bile zulme geri göndermek zorundaydılar. Bu sahabeler için adeta bir ihanet gibiydi, kabul edilmesi imkansızdı. Ve daha anlaşmanın mürekkebi bile kurumamışken bu madde en acı şekilde test edilmek üzereydi.
Tam imzalar atılırken bir adam beliriyor, ayağındaki zincirleri sürükleyerek kampa doğru geliyor. Bu kişi Ebu Cendel. Ve işin en acı yanı ne biliyor musunuz? Ebu Cendel, o katı müzakereci Süheyl'in işkenceden kaçan öz oğlu. Süheyl bir an bile tereddüt etmiyor. İşte anlaşmanın ilk uygulaması diyor ve oğlunun kendisine geri verilmesini istiyor.
Yani düşünebiliyor musunuz o anı? Hayal edilebilecek en zor karar. Bir tarafta işkenceden kaçıp size sığınmış bir kardeşinizin feryatları, diğer tarafta daha saniyeler önce verdiğiniz bir söz. Bütün kamp öfke ve üzüntü içinde. Ama peygamber verdiği söze sadık kalıyor. Ebu Cendel'in geri gönderilmesine emrediyor ama ona şu sözü veriyor. Sabret Ebu Cendel, Allah sana ve senin durumundakilere mutlaka bir çıkış yolu yaratacaktır. Bu, anlık acıya katlanarak uzun vadeli barışa olan inancın en büyük, en zorlu testiydi.
Evet, o gün orada yaşananlar tam bir yenilgi gibi görünüyordu ama tarih bu acı dolu uzlaşmanın aslında ne kadar büyük bir stratejik başyapıt olduğunu herkese gösterecekti.
Doğru, o gün Mekke'nin kapılarından geri döndüler. Ama bu geri adım aslında çok daha değerli kapıların açılmasını sağladı. Hangi kapılar mı? Birincisi, Kureyş'in onları ilk defa denk bir güç olarak tanıdığı meşruiyet kapısı. İkincisi, sürekli savaş tehdidi olmadan İslam'ı Arabistan'ın dört bir yanına anlatma fırsatı buldukları tebliğ kapısı. Ve belki de en önemlisi, kılıçla değil, sözle kalpleri fethetme kapısı.
Yani özetle Hudeybiye basit bir ateşkes değildi, çok daha fazlasıydı. Yıllardır süren o kanlı çatışmayı sona erdirdi, Müslümanları artık resmen siyasi bir güç olarak tescilledi ve İslam'ın daha önce hiç görülmemiş bir hızla yayılmasının önündeki en büyük engeli kaldırdı. Bu, diplomasinin kılıçtan nasıl daha keskin olabileceğinin en net kanıtıydı belki de.
Hudeybiye'nin hikayesi, bize bugün bile üzerinde düşünmemiz gereken bir soruyu miras bırakıyor. Gerçek güç her savaşı kazanmak mıdır, yoksa ne zaman savaşmayacağını bilmek midir? Bu anlaşma bize gösteriyor ki bazen en cesur hamle bir adım geri atmaktır ve en büyük zaferler savaş meydanlarında değil, işte böyle zorlu barış masalarında kazanılır.